Yani.
Ben şunu soracağım size. E, Mavafi Gazete'de buna ilişkin bir e, yorumunuz var ama bu tür sosyal paylaşım ağlarında hesap açarak arkadaşlık e, kurmak, tanımadıkları kişilerle arkadaşlık etmek, e, mesajlaşmak, e, arkasından zaten buluşma gibi uygulamalar da var.
Oo, çok sıkıntı. Buluşmalar, çay, çay içmeler, şunlar bunlar.
E, çayla, evet işte oraya geleceğim yani e, vesaire.
Halvete kadar gider. Allah muhafaza. Çok harama vesile olur. Onun için biz fıkıhta sedden zeri'a tabiri vardır. Yani sebep olacak kapıları kapamak.
Yani
Yani bir şey direkt haram olmasa da, efendim günah ve haram olmasa da direkt, buna biz yine caiz, fukaha caiz değil diyebiliyor.
yani günaha ve harama yol açacak.
Niye? Bu buraya götürür diye. Ya bu buraya götürür diye. Şimdi acayip ilginç meseleler. Hatta o sitede de yazmış dedi bana o telefon eden de, ben orada yok ama telefonda dedim. Kadın kapalı, örtülü, çarşaflı, başörtülü vesaire. Bu kadın kendi bir resmini bir yabancı erkeğe, sokakta gördüğü birine, tanıştığı birine, dükkanda alışveriş ettiği birine falan verir mi? Veya verirse bu bunun kocası, kardeşi, babası tarafından veya toplum tarafından normal karşılanır mı? Veya dini açıdan caiz midir? Mantık dışı. Ama Facebook'a resmini koyuyor. Sanki Facebook'ta olunca caiz. Sen Facebook'un <laughs> resmini nasıl koyarsın ya? Ondan sonra efendim numarasını yazıyor oraya. Şimdi bir adamın cebinde adam kendi hanımının telefonunu bulsa numarasını. Bu ne demez mi? E ne ilginç bir şey değil mi şimdi? Orada olursa olay çıkar. Aa cebinde telefon falan. Oradan Facebook numarasını koymuş. Ne bu? İşte iletişim, iletişim bilmem ne, B T K bir şeyler. Nedir yani bu? Burada helal haram değişmiyor ki aynı. Sanal alemdeki de açıkta caiz olmayan, sanalda da caiz değil. Karşılıklı görüşme, konuşma, ondan sonra zaten felâ yahdâne bil kavl, kadınlar erkeklere karşı diyor yumuşak konuşmasın.
Yani mesaj, mesajlaşma da mı olmaz?
Ayette geçiyor. Tabi mesajlaşma olmaz. E sebep ne?
Arkadaşlık.
Arkadaşlık hiç caiz değil. Hadi diyelim hocadır da fetva soracak. Ya hocadır fetva soracak da kendi telefon numarasını yazmanın ne anlamı var? Resmini koymanın ne anlamı var? Bunlar asla caiz değil. Hoca iken fetva soruyor. Aa işte bize burada bu kadar soru geliyor. Bunlarda çoğu hanım kardeşlerimiz var. Bunda bir sakınca olmaz ki. Ben çünkü bu soru soranın nereli, nerede, telefonu, resmi bana ne? İyi niyet böyle olur. Öbür türlü yani ben senin suratını görürsem, numaranı bilirsem fetvayı ona göre mi vereceğim?
Olur mu öyle?
Ne bileyim ben. O zaman bir şeye yaramıyor demektir. <laughs> Yani yaramıyorsa da niye konuluyor? Başka işlere çeker bu iş. Onu demek istiyorum yani. Maksadımız helalı haramı anlamaksa hiçbir lüzumu yok bunun. Yani hatta telefondan kadın bağlanması Televizyonda sormak. Bu da lazım değil. Yani bir gerek yok. Aynı soruyu mail yoluyla da gönderebiliyor. İşte altyazıdan televizyon altlarında geçiyor.
Kısa mesaj olarak da gönderebilir.
Ve her türlü ve burada kısa mesaj, uzun mesaj. Bir tane baktım yarım sayfa mesaj yazmış adam buraya.
Evet, bayağı uzun o.
Yani yap yazar, meramını anlatır yani. Cevabını da alır. Bunun için arkadaşlık kurmanın bir gereği yok. Peki dini, ilmi veya fıkhi değil de o zaman ne? E canım sıkılıyor. Arkadaş arıyorum. Var mı İslamiyet'te canım sıkılıyor arkadaş arıyorum. O zaman çık parka, gelene gidene buyurun gel bir gazoz içelim de. Olur mu?
Yani o belki daha zor da sanal alemde bu işler daha kolay.
O iş daha kolay, bir de normal görülüyor. Bir de babasını anasını uyutunca da oluyor biliyor. Gecenin on ikiden sonra nereden çıkacak dışarı?
Bunun içine belki kocasını uyutunca da dahil mi bilmiyorum.
Yani çok büyük bir afet olmuştur. Çok büyük bir felaket olmuştur. Ben internetlerden şundan da sohbetlerimi tabii dinliyorlar ediyorlar ama ben kesinlikle evinde internet olmayan internet almayın diyorum yani. Ben tavsiye etmiyorum. Ama zaten internetim var. E zaten internetim varsa diyorum şunları seyredeceğine beni dinle. Tercih sebebiyim diyorum yani. Yoksa evine almayana al demiyorum. Onun yanında kırk tane fesat çıkacak. kırk tane fesat çıkacak. Ya fıkıh sitesine gireyim derken pat önüne bir çırılçıplak bir resim, reklam. Birden çıkıyor bir de.
Evet.
Nasıl bir şey o da anlamıyorum.
Alakasız yerlerde de olabilir.
Alakasız yerde adam hocaya bakayım diye çıkıyor, bilmem ne çıkıyor ya. Estağfurullah falan kapatmaya uğraşıyor falan. O estağfurullah diyene kadar ondan sonra sen estağfurullah dersin, öbürü açar. Yani bir evinde her dakika kontrol edemezsin çoluğun çocuğun başına.
Tabii ki.
Bunlar fesat aletleri oluyor bu durumda. Yani ama eğer şey varsa hani keşke öyle olsa. Şimdi bir filtreleri militreleri lafı çıktı, herkes sokağa çıktı ya.
Yani bazıları çıktı evet.
He bazıları.
Tepkiler var.
Ama şu olabilse keşke. Adam nasıl ki e, diyebilse ki ben şu şu kanallarda şey görüyorum. Başka ne reklam ne bir şey, bir kanal açılmasın. Sadece buna sabitlesin. Ha böyle bir imkan var mı? Duymadım. Olmuyor.
Yani bu söylediğiniz boyutta bilebildiğim kadarıyla yok.
Olmuyor. Yok. Yok. Ha böyle olsa hadi bir derece diyeceğim. Ama şimdi mümkün değil kontrolü bunun.
Yani bu söylediklerinizden sizin kesinlikle bu arkadaşlık siteleri e, caiz değil diyorsunuz.
Caiz değil. Asla caiz değil. Arkadaşlık nasıl oluyor ya? Erkek erkeğe arkadaşlıksa olsun.
Yani karşı cinsle arkadaşlık mahsuru yok.
Karşı cinsle arkadaşlığı kastediyorum. Karşı cinsle arkadaşlık caiz değil. Yani konuşmak, görüşmek zaten ondan sonra
Yani sanal alemde de caiz değil diyorsunuz.
caiz değil. Esselam yecürülel kelam demiş.
Yani
Selam kelama götürür. Vel kelam yecürülel bıttık demiş yani. Kelam da karpuza götürür. Yani karpuz derim karpuz diyormuş. Selamun aleyküm diyormuş. Fakirin biri adam aleyküm selam demiyormuş yani. İki devir. Ulan Allah selamını verdi Galatasaray demiş. Ne alayım demiş yani. Konu dönecek bir karpuz versene demiş. <laughs> Onun için demiş aleyküm selam demiyorum demiş yani. Şimdi bu sanalda da olsa, nerede de olsa bu kapıyı da açar, ardına kadar da götürür. Bundan ne yuvalar yıkılacağı, Belki de yıkılıyor. Şu anda da ne haberler çıkıyor tam bilmiyorum. Ne tanışmalar, ne görüşmeler, ne buluşmalar, evliler, bekarlar, bu zina hepsine haram.
Var, çok ilginç haberler var.
Dolayısıyla zaten müstehcen manada efendim birbirinden e, iştiha ederek, şehvet duyarak konuşmak dil zinası. Değmek el zinası. Bakmak göz zinası. Yani bunun da çeşitleri var. Hal böyle olunca tabii bunlar da nereye götürür? Fiili zinaya götürür. Bundan dolayı sakınmak icap eder. Benim mealen orada da doğru yazmış.
Evet.
Benim dediğim.
<clears throat> Orada
Ben bu kadın erkek arkadaşlık kurma, mesajlaşma, chatleşme bilmem ne. Ondan sonra işte buna da sebep olan bu tür oluşumlara ben uygun görmüyorum. Buna da caiz diyecek halimiz de yok.
evet, dolayısıyla yani sanal alemde e, o sosyal paylaşım sitelerinde e,
Bu manada arkadaşlık karşı cinsle arkadaşlık kurmanın nasıl caiz deriz ya? Neyim oluyorsun sen benim arkadaş olacağız ya? Dinen, senin benle.
ama yani yüz yüze gelmiyoruz, tanışmıyoruz, görüşmüyoruz.
Efendim yüz yüze gelmiyoruz.
Ona rağmen e, arkadaşlık ediyoruz.
Ama yüz yüze gelmiyoruz. Bu nereye götürürüz? Söylediniz işte. Mutlaka bu bir çay içelime götürüyor yani.
Çay içelime götürmezse olur mu?
Olmaz. Bu sefer yine içeriği karıştırır. Senin kalp alemin, beyin, beynin, dimağın onunla meşgul olur. Bu tefekkür, efendim karşı cinse karşı helalın olmayan biri hakkındaki şunu demişti, bunu kastetmişti, bunu mu anlamak istiyordu, ben bunu mu anlattım, sen bunu mu anladın? Ne bu yani? Bu meşguliyet helal mı? Neyin oluyor senin?
Evet.